Selam, herkese merhaba. Ben Elif Naz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ilk defa tek başıma uçacağım. O yüzden yanıma sizi almak istedim. Bu seyahat benim için o kadar ani planlandı ki dün gece saat bir buçuk iki gibi biletimi aldım ve şimdi gidiyoruz. Ee, İstanbul Havaalanı'ndan Adnan Menderes Havaalanı'na uçacağım, İzmir'e. Tamam, şu an galiba dış hatlardayım ama burada olmamam lazım. İç hatlarda olmam lazım. Şimdi B yirmi altıdan D miydi? Hayır, B. <laughs> B yirmi altıdan biniş kartımı alacağım. Bir ne yapacağımı bilemeyip gidip danışmayla konuşmuş olabilirim. Ama ilk defa yalnız uçuyorum sonuçta. Bir şey diyeceğim, bubble tea'leri çok güzelmiş. Nereye koyacağımı bilemedim size rujumu tazelerken. Tripodumu da kaybettim ki. Ay, size anlatmak istediğim bir şeyler var. Ama çoğu kişinin de öğrenmesini istemediğim şeyler olduğu için sizinle de paylaşamıyorum bunları. <sighs> YouTuber'lık zor arkadaşlar. Çatlıyorum var ya size anlatmak için. Ama birkaç ay biraz beklemeniz lazım. Artık hem üşüdüm hem de kalkma vaktim geldi. Bir şey diyeyim mi? Tam kaybolmalık havaalanı, ben öyle düşünüyorum. Ay, saçlarım sürekli sırt çantasına takılıyor. Of.
Böyle bir hafiften acıktım, o yüzden bir şeyler atıştırmak istiyorum. Çünkü uçağım şu an saat altı buçuk falan. Uçak e, sekiz yirmi gibi kalkacak. Ki hava kötü. Ben kesin rötar yapar diye bekliyorum. Ay, yürümekten yoruldum. Ee, her neyse. Hadi bir buçuk saat uçtum. Yani bayağı acıkırım muhtemelen. Dilim pizza ve patates kızartması aldım. Bu beni tutar diye düşünüyorum yolda. Çok acıkmadım ama acıkmak üzereyim gibi bir durumdayım şu an. Var ya, hiç elime bulaştırmak istemediğim için <laughs> böyle yiyorum. Bir şey diyeceğim. Siz tırnaklarımı nasıl buldunuz? Ben çok ısınamadım. Ama ısındım da bilmiyorum. Çok kararsızım. E yani influencerlık deyince, YouTuber'lık deyince de ben. Az hastalanacak gibiyim. Boğazlarım bir tık ağrıyor. Umarım bunu tatilim sırasında yaşamam. Gideceğim kapıyı buldum ama onun oturma alanı bu şekilde değil. Cam kenarında bir yer bulup buraya geçtim. Biraz müzik dinleyeceğim çünkü daha yarım saatim var ve sıkıcı sıkıcı sadece insanlara bakarak oturmak istemiyorum. Arada size de bir şeyler çekerim buradan. Bakın gerçekten uçmak için daha kötü bir hava seçilemezmiş herhalde. Daha kötüsünü seçemezmişim.
Head compartments.
Gerçekten uçmak için daha kötü bir hava seçemezmişim. Tebrik ediyorum kendimi.
Üstü çıkışlarda seyahat eden. If the vest does not inflate, you may
Pegasus Airlines, of the youngest flight in Turkey, would like to welcome you on board our Airbus three twenty name after Zega.
Türkçe anonsu kaçırdım. Kamerayı açamadım. Neyse artık.
Cabin crew on this flight, me and my crew ship flight, thank you.
Bir üşüyorum, bir terliyorum. İyi ki içime tişört giymişim. Sadece sweatshirt'e çıkmamışım. Aslında ceket almayı düşündüm. Belki daha pratik olabilirdi ama bu sweatshirt'ü giymek istedim.
Sigara dahil sigara içilmek.
Manzara çok güzel.
Gecikme olmazsa lokal saatte yirmi bir sıfır üçte planlı iniş saatimizden on iki dakika önce İzmir'e iniş yapmayı planlıyoruz. İniş saatimizde beklenen hava durumu yirmi bir derece civarında. Hafif bulutlu bir hava bizleri beklemektedir. Ekip ve Pegasus ailesi adına iyi uçuşlar, iyi inişler dilerim. Dear guests and their children, welcome on board this your captain speaking.
Erken varacakmışız.
Shortly
Yerinizden kalkmayınız. Lütfen uçaktan inerken kişisel eşyalarınızı, yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız. Başüstü dolaplarını açarken ve eşyalarınızı alırken lütfen dikkatli olunuz. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs.
Neyse ki sadece sırt çantamlayım ve beklemiyorum bavul falan. Tamam, şimdi teyzemi bulabiliriz. Aa, bagajların alındığı yerdeyim dedi. Ama buraya dışarıdan girilmiyor. O yüzden burada olma ihtimali yok. Kim bilir nerede? <laughs> Şurada bir yerde olduğunu düşünüyorum. Şu profilden daha güzelim sanki ya. Neyse. Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, hoş buldum.
Tatlım, bir tanem.